Ford Cebit fuarında otomotiv teknolojisinde yeni bir dönemi başlatan Sync sistemini tanıttı. Sayın Otay, hep sizleri otomobil fuarlarında görüyorduk ancak bu kez Cebit'te yer alıyorsunuz. Nasıl bir teknolojik yenilik var burada sizin standınızda?
Evet, esas bugün Cebit fuarında Sync teknolojisini, yani sürücüyü hayata bağlayan teknolojiyi, bunun altında Microsoft'un bir platformu var, yazılım platformu var. Bunu tanıtmak üzere geldik. Sync temel olarak siz aracın birçok fonksiyonunu sesle yönetmenizi sağlayan bir sistem. Ancak bununla da sınırlı kalmıyor. Onları da isterseniz vereyim. Navigasyon sistemini örneğin sesle yönetebiliyorsunuz. Nasıl yönetiyorsunuz? Burada da bir güvenlik unsuru var, onu da söyleyeceğim. Siz evinizin adresini veya hatta evinizi tanıtmışsanız sadece eve beni götür dediğinizde sizi evinize götürüyor, işe dediğinizde işe götürüyor. Veya herhangi bir adresi işte Beyoğlu İstiklal Caddesi şu numara diye verdiğinizde sizi o adrese sadece ses komutuyla götürebiliyor. Bu navigasyon paketi. 4 temel unsuru var zaten paketin. Diğer bir unsuru örneğin klima, aracınızın klimasını çalıştırıyorsunuz. Yine sesli düzenle çalıştırabiliyorsunuz. Telefon ve telefonunuzun muhtelif fonksiyonlarını yapabiliyorsunuz. Sadece bir aramak istediğinizi sesle ismini söyleyip ara dediğinizde arattığınız gibi aynı zamanda sesli SMS de çekebiliyorsunuz. Bu da bir yerde sizin temel iletişiminizi sağlıyor. Bir konuyu daha burada anlatmak istiyorum. Bu özellik, telefonla arama özelliğinin güvenlik boyutunu unutmamak lazım. Aracınızda direksiyondan elinizi çekmeden, gözünüzü yoldan ayırmadan sadece sesle arama yaptırabiliyorsunuz ve bu aramayı yaptırdığınızda hatta bir adım öteye gidiyor. Siz aramadığınız, arayamayacağınız bir durumda, örneğin Allah korusun bir kaza yaptınız. Aracın güvenlik sistemleri, airbag olsun veya yakıt kesme sistemi olsun, bunlardan herhangi biri devreye girdiğinde araç 10 saniye içinde acili arıyor. Acil numara, tarif ettiğiniz acil numarayı arıyor ve o acil numaradan size navigasyon sisteminizin üzerinden aldığı lokasyonunuzu kesin ve net nokta olarak bildirerek yardım talebinde buluyor.
Bunların ötesinde de en son biraz da konfor özelliği olan medya özelliğinden, yani müzik, isterseniz telefonunuzdan, isterseniz bağladığınız herhangi bir video aletinden, isterseniz işte iPod gibi herhangi bir MP3 çalarınızdan siz ses komutlarıyla şarkı ismi vererek, şarkıcı ismi vererek, hatta türü cazsa caz, popsa pop, bu özellikleri telefonda komutla vererek aracı çalıştırabiliyorsunuz. Bir güzelliği de önümüzdeki yıl Türkiye'de sunacağımız versiyonlarla birlikte bu Türkçe'de konuşacak. Hatta lehçelerini bile anlayacak. Son derece akıllı, kabiliyetli bir konuşan aracınız olacak. Buradaki temel özellik bu teknolojileri son derece makul fiyatlarla herkese ulaşılabilir kılmak. Bunun arkasında yatan da bu gördüğünüz Sync teknolojisinden önümüzdeki yıl içinde 2 milyon araç üretilecek. Siz büyük sayılarla teknolojiyi ürettiğinizde herkes tarafından ulaşılabilir kılıyorsunuz.
Evet, isterseniz şimdi geçelim. Araçta bir demo aracımız var burada. Bir deneyelim bakalım neler çalışıyor, nasıl çalışıyor. Nuri Bey'le aracın içine bindik ve sistemi şu anda birkaç fonksiyonunu deneyeceğiz. Tabii ki hepsini denemek zaman alacak ama biz örnekleme olarak evet şu anda hangi sistemi göstereceksiniz bize?
İsterseniz önce bir telefon denemesi yapalım. Dediğim gibi ana özelliği telefonun sadece Bluetooth bağlantısı veya kablo bağlantısıyla çalışması değil, onun yanı sıra ses komutuyla çalışması.
Hı hı. Hı hı.
Burada bir deneme yapalım. Ben Ford'un hotline'ını arayacağım.
Please say a command.
Call Ford.
Calling Ford hotline on cell. Lütfen istemiyorsunuz.
Görüşmeyi uzatmamak için kapattım. Dolayısıyla sizin şu andaki ilk komutu İngilizce veriyorum. Önümüzdeki yıl dediğim gibi tamamen Türkçe versiyonuyla birlikte devreye girmiş olacak.
Hı hı.
Ancak çok rahatlıkla siz komutunuzu veriyorsunuz. Diğer komutlarla karıştırmadan yapabiliyor. Play song Fat City.
Playing song Fat City.
Evet, şarkı ismini Nuri Bey söyledi. Fat City dedi. Fat City geldi ve şu anda çalmaya başladı. Gerçekten keyifli böyle bir sistem. Araç kullanırken biliyorsunuz işte klimayı arıyorsunuz, bu hangi düğmeydi falan, yani hiç düğmeleri bile artık aramayacaksınız. Hayatımızı kolaylaştıran sistemler adım adım artık geliyor. 2012 ile birlikte de bunları yaşamaya başlayacağız.
Evet, bunun ötesinde de aynı zamanda bir hotspot olarak, yani sizin mevcut telefonunuzu ister Bluetooth'la ister kablolu bağlı tuttuğunuz sürece araç bir wireless yayın merkezi halinde, örneğin pikniğe gittiğinizde internete girememek gibi bir probleminiz olmayacak. Buradaki Sync Red Focus wireless'inden mesela bu araç için bağlandığınızda bilgisayar bağlantınızı da yapabileceksiniz. En güzel tarafı da bu aracı önümüzdeki yıl aldığınızda o program gelişmelerinde üstüne siz yükleyebileceksiniz. Yani hep her seferinde sadece bir iki komut veya özellik için yenilemek zorunda da kalmayacaksınız. Bu da bir artısı.
Ford'un gerçek anlamdaki ilk küresel ürünü olan yeni Focus, %80 ortak parçayla 3 kıtada üretilerek yıllık 2 milyon adet satış hedefiyle 120'den fazla ülkede satışa sunuluyor.